Ben domuz Peppa. Bu küçük kardeşim George. Bu anne domuz. Ve bu da baba domuz. <laughs> Domuz Peppa. Gökkuşağı.
Peppa ve ailesi arabayla dağa gidiyor.
Daha gelmedik mi anne?
Daha değil Peppa.
Oo.
Hadi bir oyun oynayalım. Hepimiz en sevdiğimiz renklerde bir araba gösterelim.
Tamam.
Benim en sevdiğim renk yeşil.
Benimki turuncu.
Benimki kırmızı. George, senin en sevdiğin renk nedir? Mavi.
George'un en sevdiği renk mavi.
Bakalım önce hangi renk araba geçecek?
Tamam.
Tamam.
İşte yeşil arabasıyla kedi Candy geliyor.
Ho ho, yeşil. Benim en sevdiğim renk bu. Ben kazandım.
Merhaba Candy. Merhaba Peppa.
İşte büyük baba köpeğin çekici kamyonuyla köpek Danny geliyor.
Turuncu. Ben kazandım.
Merhaba Danny. Merhaba Peppa.
Ho ho ho, bir araba daha geliyor.
Bu Suzy. Merhaba. <laughs> Merhaba Peppa. Mavi.
Evet George, mavi bir araba. Yani sen kazandın.
<laughs> Oo, bu ne kadar şapşal bir oyun. Hiçbir yerde kırmızı bir araba yok ki.
Kırmızı bir araba var Peppa.
Nerede?
Söyle bakalım bizim arabamız ne renk?
Aa, kırmızı. Ben kazandım, ben kazandım. <laughs>
Aile dağa ulaştı.
Zirveye çıktığımızda manzara çok güzel olacak.
İşte geldik.
Yaşasın! Şu güzel güneşli manzaraya bakın.
Aa!
Olamaz. Yağmur yağmaya başladı.
Güzel manzara nerede peki?
İşte güzel manzara.
Bu bayan tavşanın dondurma arabası.
Merhaba Bayan Tavşan.
Merhaba baba domuz.
4 tane dondurma lütfen.
Neli olsun istersiniz?
Nane, portakal, çilek ve yaban mersini lütfen.
Tamam. <laughs>
Bakın ne aldım.
Dondurma.
Ah! <laughs> En sevdiğimiz renklerde.
Evet, aynen öyle. Yeşil bana.
Turuncu bana.
Çilek kırmızısı bana.
Ve George'unki de.
Mavi. <laughs> Nefis.
Bakın, güneş çıktı.
Ve bakın bir de ne çıktı.
Gökkuşağı.
Peppa ve George gök kuşaklarına bayılıyor.
Gökkuşağı sadece hava aynı anda hem güneşli hem yağmurluysa çıkar.
Oo.
İçinde bütün sevdiğimiz renkler var.
Evet. Kırmızı, turuncu, yeşil ve mavi.
Gökkuşağının sonunda ne bulunur biliyor musunuz?
Hayır.
Hazine bulunur.
Aa, gidip hemen hazineyi bulabilir miyiz?
Tamam. Gökkuşağının sonu hemen sonraki tepedeymiş gibi görünüyor.
Hadi gidelim.
Whee!
Hey! <laughs> Yağmurlu ve güneşli gökkuşağı geldi. Gökkuşağı, gökkuşağı. Kırmızı, turuncu ve sarı ve yeşil ve mor ve mavi. Gökkuşağı, gökkuşağı.
Gökkuşağı, gökkuşağı.
Bugün yağmurlu ve güneşli.
Bugün yağmurlu ve güneşli.
İşte geldik.
Aa, gökkuşağı nereye gitmiş?
Diğer tepenin oraya gitmiş.
Seni yaramaz gökkuşağı.
Hadi çabuk yakalayalım.
Gökkuşağı, gökkuşağı. Bugün yağmurlu ve güneşli.
Yağmur durdu.
Gökkuşağı da gitti.
Üzülme George. Belki gökkuşağı geride biraz hazine bırakmıştır.
Burada bir şey var.
Gökkuşağının hazinesini buldun mu yoksa?
Evet, buldum.
Büyük bir çamur birikintisi.
Oho, yaşasın.
Yaşasın. Bence bu en iyi gökkuşağı hazinesi.
Rainbow, rainbow, red and orange and yellow and green and purple and blue. Rainbow, rainbow, it's a rainy sunny day.